Türk kadınının toplumda, kültür ve sosyal hayatında başarılı olması Tanzimat döneminden sonra olmuştur. Tanzimat sonrasındaki dönemde kadının toplum hayatında daha etkili olması ve eğitimi konusunda gereken önem verilmiş, birçok alanda olduğu gibi edebi çevrede de büyük başarılara imza atmışlardır. Fatma Aliye Topuz. İlk Türk kadın romancı olan Fatma Aliye Hanım, tarihçi ve hukukçu olan babasının etkisiyle döneminde etkin bir yazar olmuştur. Kadın hakları konusunda cesur söylemleriyle ülkedeki kadın hakları mücadelesine katkısı bir hayli fazla olmuştur. Fatma Aliye Topuz, bin dokuz yüz seksen iki yılında yayınlanan Muhaderat isimli ilk romanında kadın problemlerini cesurca ele almıştır. Bu romanında Türk kadınının toplum içindeki yerini ve çalışma hayatının içinde var olması işlenir. Dönemin kadınlarına özel gazetelerinde kadın hakları konusunda çeşitli yazılar kaleme almıştır. İkinci Meşrutiyet'e kadar Fatma Aliye Topuz tek kadın yazar olmuştur. Selma Rıza Feraceli. Selma Rıza Feraceli ilk Türk kadın gazetecidir. Aynı zamanda İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin tek kadın üyesidir. Osmanlı döneminde entelektüel bir ailenin kızıydı. on dokuzuncu yüzyıl sonlarında ailesinden gizli olarak Paris'e kaçarak Jön Türk lideri olan abisi Ahmet Rıza'nın yanına gitmiştir. İyi bir üniversitede eğitim alan Selma Rıza, Paris'te yayınlanmakta olan Meşveret gazetesinde çalıştı. İstanbul'a döndükten sonra Kızılay'ın kurulması için çalışmalar yaptı. Selma Rıza Hanım kaleme aldığı Uhuvvet Kardeşlik isimli romanında kadının kimlik mücadelesini konu almıştır. Halide Edip Adıvar. Halide Edip Adıvar, yazar ve siyasetçi kimliğiyle kadın yazarlar arasında çok önemli bir yere sahiptir. İstanbul halkını ülkenin işgaline karşı ayaklandırmak için yapmış olduğu konuşmalar ile zihinlerde yer tutan usta bir kalemdir. Kurtuluş Savaşı'nın önemli kadın isimlerinden olan Halide Edip Adıvar, Mustafa Kemal'in yanında görev yapmıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile yazarlığa başlayan Halide Edip, yirmi dört roman, dört hikaye kitabı ve çeşitli incelemeleriyle Cumhuriyet döneminin en çok eser veren kadın yazarlarından olmuştur. Suat Derviş. Suat Derviş, kendisi gibi yazar olan Reşat Fuat Baraner'in eşidir. Özel eğitim aldı ve Berlin Konservatuarı ve Edebiyat Fakültesi'nde okumuştur. Türkiye'ye döndükten sonra dönemin ünlü gazetelerinde röportaj ve romanları yayınlandı. Eşiyle birlikte Türkiye'nin toplumsal gerçekçi akımının ilk yayın organı olan Yeni Edebiyat dergisini yayınlamıştır.
Şüküfe Nihal Başer. Şüküfe Nihal Başer, Türkiye'nin modernleşme sürecinde eserlerini yayınlamıştır. Kadın hakları ile yazılar yazmış, yayınlamış ve romanlarında kadın kahramanları ön plana çıkarmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda evinde düzenlediği kadın toplantılarında milli mücadeleye kadınların destek olması için çalışmıştır. Cumhuriyet'in ilanından sonra kurulan Türk Kadınlar Birliği'nin kurucularındandır. Eserleri beyaz perdeye de uyarlanmıştır. Emine Semiye. Emine Semiye ilk Türk kadın yazarlarındandır. Kadın hareketinin öncülerinden biridir. Yazarlık serüvenine öğretmenlik yaptığı yıllarda başladı. Makalelerinde kadın ve çocuk sorunlarını işledi. Nezihe Muhittin. Nezihe Muhittin için kadın haklarına adanmış bir ömür demek doğru olacaktır. Nezihe Muhittin oldukça aktif bir çalışma hayatı içinde olmuştur. Osmanlı feminizmin öncülerinden sayılmaktadır. Nezihe Muhittin'e göre memleketin yükselmesi için ancak kadınların yükselmesiyle sağlanılabilirdi. Yetim ve muhtaç kadınlar için kurulan Osmanlı Türk Hanımları Esirgeme Derneği'nin kurucusudur. Kadınların seçme ve seçilme hakları için Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan önce Kadınlar Halk Fırkası'nı kurmuştur. Bu fırkanın amacı kadınların siyasi haklarını elde etmektir. Milletimiz güçlü bir millet olmaya azmetmiştir. Bunun gereklerinden biri de kadınlarımızın her konuda yükselmelerini sağlamaktır. Bundan dolayı kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar ve erkeklerin geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir.